İyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bol soslu sufle tadında yiyenleri kendine hayran bırakacak ve herkesin sizden tarifini isteyeceği nefis bir ıslak kek yapacağız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Öncelikle genişçe bir kabımızın içine 4 adet yumurtayı ve 1 su bardağı şekerimizi ilave edip mikser yardımıyla 4-5 dakika boyunca çırpıyoruz. Gördüğünüz üzere rengi gittikçe açılıyor ve köpük köpük oluyor. Bu arada çırpma olayı çok önemli. Çünkü kekin daha iyi kabarabilmesi için bunu yapmamız gerekiyor. Buna dikkat edelim. Ve gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Kalan diğer malzemelerimizi de koyalım. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 5 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı kakao ve 2 paket kabartma tozumuzu da koyup çırpıcı yardımıyla yavaş bir şekilde karıştıralım. Az önce elde ettiğimiz o köpüklülüğü kaybetmemeye çalışacağız. Ondan dolayı mikser kullanmayalım. Karışımımız cıvık olacak. Unu az oldu diye düşünmeyin. Olması gereken bu. Tepsimizi yağladıktan sonra hazırlamış olduğumuz kek harcımızı güzel bir şekilde boşaltalım. Önceden ısıttığımız fırının içine tepsimizi yerleştirelim. Kekimiz pişerken biz bir yandan da sosumuzu hazırlamaya geçelim. Sosumuz için 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakaoyu koyalım ve güzelce karıştıralım. Karışımımızı ocağa alıp karıştırmaya devam edelim. Kaynamaya başladığında hemen kapatmayacağız. 1-2 dakika daha kaynatalım. Bu esnada taşma olayı gerçekleşebileceği için başından ayrılmayalım. Kıvamlı bir sos olacak. Kekimiz fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra dilimleyip sıcak sosumuzu üzerine dökelim. Ve bu esnada sos her tarafa nüfuz ediyor.
Ve gördüğünüz gibi sos her tarafına yayıldı. Ben yarım saat sonra Antep fıstığıyla süsledim. Sizler isterseniz Hindistan cevizi, çilek yardımıyla da süsleyebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.